Herkese merhaba. Bugün yine güzel bir çalışmayla buradayız. Elimde 30'a 50 güzel bir pano var. Bakalım neler yapacağız. Öncelikli olarak zımparayla başlıyorum işe. Panomu güzelce zımparaladıktan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Bir elimde boyam, bir elimde fırçamla başlıyorum boyamaya. İpek uçlu fırça kullanıyorum bu arada. Panomu da tamamen camel rengine boyuyorum. Ben boyama işlemine devam ederken size de küçük bir bilgi vermek istiyorum. Akrilik boyaları kullanırken biraz fırçanızı ıslatmaya ya da boyanızı hafif sulandırmayı unutmayın. Bu fırçanın rahat yürümesini, boyamanızın daha kolay olmasını sağlayacaktır. Sıra geldi vazomuza. Küçük tatlı bir vazo kullanıyor olacağım. Öncelikli olarak tabii ki yine zımpara yapıyorum. Şimdi de boyamaya geçiyorum. Vazoyu alaçatı rengine boyayacağım. Kuruduktan sonra bir kat daha boya atacağım. Sonra da vernikleyip tamamen kuruması için bir kenara bırakacağım. Sıra geldi panomun ikinci katına. Yine aynı rengi kullanıyorum. Camel rengiyle ikinci kat boyasını atıyorum. İkinci kat boyam kuruduktan sonra panonun iç kenarlarını kahverengiye boyuyorum. Panonun son halini size gösterdikten sonra dış kenarlarına geçiyorum. Dış kenarlarını da yine kahverengiye tamamen boyuyorum. Sıra panomuzun çerçevesinde. Bunun için wax kullanacağım. Hem kahverengi tonu hem de siyah tonu kullanıyor olacağım. Öncelikli olarak kahverengiyle başladım. Wax'ı eskitme fırçası ile uyguluyorum. Fırçama wax aldıktan sonra bir beze bir kısmını boşaltıyorum ve hafif hafif fırçamla kenarları süpürüyorum. Bu arada yaptığımız pano evde herkesin kolayca uygulayabileceği, herhangi bir teknik bilmeden yapabileceği ve ortamı güzelleştiren muhteşem bir ürün olacak.
Vazomuzu boyadık, panomuzu hazırladık. Şimdi vazoyu panomun üzerine yapıştırıyorum. Bunun için hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Vazonun tam altına gelecek şekilde yapıştırıcımı sıktım. Vazoyu ortalayarak panoya yapıştırıyorum. Ve son olarak da kurutucu spreyle tamamen yapıştığına emin oluyorum. Panonun tamamını sizinle paylaşmadan önce çerçevenin kenarlarındaki renk geçişlerini görmenizi istiyorum. Yapımı çok basit ve çok şık bir ürün çalıştık bugün. İşte son hali. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Sevgiler.